Oh, güzel kızıma şimdi en güzelinden bir sandviç yapalım. Al bakalım kınalı kuzum. Hadi ye de hemen büyü. Babana can yoldaşlığı et. Hadi ısır kızım. Afyon sucuğu bu memleketimizden. Bak tamam istersen al önce sıcak bir çay iç ha. Dur şeker de koyalım ona. Hadi kızım al iç. Çay mı sevmiyorsun kızım? Yani aferin Orhan. Çocuk çay içer mi? Tamam kızım ben sana süt de ısıtırım. Peki ekmeğini reçel sürelim mi? Hmm. Ama aç kalacaksın kızım, yemezsen büyüyemezsin. Bak anne çok kızar sonra. Oh, ah be Rukiye, ne yedirdin sen buna sabahları?
Aferin sana. Geldik oğlum. Oynayalım mı şimdi yukarıda ha? Hadi.
Aa, hayırdır kızım?
Anneciğim canım çok sıkın, sonra konuşalım. Mehmetcan'ı bir yatırayım, tamam.
Dur ben de sana yardım edeyim.
Sağ ol anneciğim. Gel oğlum gel. Geldik. Çok güzel oynayacağız şimdi seninle.
Heh, burada mıydınız? Mehmetcan nerede? İyi mi?
Meraklanma oğlum. Maşallah Melek de Mehmetcan da kardeş kardeş mışıl mışıl uyuyorlar.
Anneciğim görüşürüz.
Her şey daha sarpa sarmadan karınla konuş evladım. Hadi.
Gümüş ne bu halin? Neden bana böyle davranıyorsun?
Bir zamanlar canın gibi sevdiğin birini gözünü kırpmadan nezarete attırdın. Ne yapmamı bekliyorsun? Alkışlayayım mı seni?
Gümüş o benden çocuğumu çaldı. Bunu o istedi.
E böyle davranarak sen de ondan çocuğunu almış oldun. Mehmet ne kadar sürecek bu savaş? Yazık değil mi Mehmetcan'a? Perişan oldu çocuk. Küçücük aklıyla neler olduğunu anlamaya çalıştı karakol köşelerinde. Görmedin mi hallerini? Mehmet için nasıl el verdi? İnanamıyorum ben sana.
Ben de sana inanamıyorum Gümüş. Hem Mehmetcan'ın iyiliğini istediğini söylüyorsun, hem de Nihan'ın onu kaçırmasına çanak tutuyorsun. Onunla gizlice buluşuyorsun.
Mehmet ben orta yolu bulmaya çalışıyorum. Bu işin artık bir son bulmasına çalışıyorum. Sonu bu olmasın diye uğraşıyordum Mehmet.
Belki de oğlumu istemiyorsun. Bu yüzden bu işe bu kadar karşı çıkıyorsun.
Gözünü öyle bir hırs bürümüş ki Mehmet. Giderek kör oluyorsun. Sen nasıl düşünürsün ya böyle bir şeyi?
Anne, Mehmet Fikri Bey amca gelmeden böyle işlere kalkışmasan. Sonra başımıza kötü şeyler gelecek. Zaten evde kan gövdeyi götürüyor baksana. Herkes bir alemde. Bize patlamasınlar.
Ne münasebet. Herkes kendi işine baksın. İstediğimi yaparım. Kime ne?
Şeref zaten durmadan bize fırsatçı imaları yapıyor. Ona koz veriyorsun. Mehmet Fikri Bey amca gelsin, onunla birlikte yaparsınız.
Keyif benim, hayat benim. Kimse ağzını açamaz. Açana da payını veririm alimallah. Ben Fikri'ye sürpriz yapacağım. Geldiğinde her şey hazır olacak. Sen şimdi bırak bunları düşünmeyi de akıl ver. Duvarlar hangi renk olsun?
Of. Ah be kızım, niye öğlen de bir şey yemedin? Aç bir aç böyle. Şimdi annemizi görmeye gideriz. Onu görünce iştahın bir güzel açılır. Yolda ben sana simit de alırım. Afiyetle yersin, olur mu kızım? Ama önce giyinelim. Çok güzel olalım da annemizin keyfi yerine gelsin. Şöyle fiyakalı bir şeyler bulalım, bakalım burada neler var. Heh, bu en güzeli. Annem bunu çok sever. Gel bakayım bir tanem. Sana bu elbiseyi her giydirdiğinde şuna bak Orhan. Sanki Pamuk Prenses oldu derdi. Hadi giyelim bunu, çıkaralım bunu kızım. Oh. Aferin benim güzel kızıma. Bunun düzü de neresi ki? Hadi bakalım güzel kızım. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Aa. Şimdi de diğeri. Hoppa. Gel bakayım güzel kızım. Ha. Saçlarını da taradık mı? Tamam bu iş. Amma büyümüşsün be güzel kızım. Maşallah benim güzel kızıma. Ha. Tamam işte. Şimdi artık annemizi görmeye gidebiliriz değil mi güzel kızım?
Baban iyi evladım, hızla iyileşiyor.
Ah dede, çok sevindim. Ya böyle telefonda olmuyor. En iyisi gelip yanınızda olmak.
Ya sen ne yapacaksın oğlum? Baban iyi. Ben Pınar'ı bile gönderiyorum.
Neden? Dede kalsaydı yanınızda. E olur mu? Bir şeye ihtiyacınız olur falan.
Kız telefon kulağında, habire evdekilere direktif veriyor. Aklı hep orada. İki çocuğunu bırakıp geldi, kolay mı? Ben nasılsa Ahmet ayaklanıncaya kadar buradayım. Allah'a şükür her şey yolunda gidiyor. Bu gece uçağa binip geliyor İstanbul'a.
Tabii ya. Çocuklar tamamen aklımdan çıktı. E Onur da yetişemez şimdi onlara.
İyi yapmışsın dede, iyi.
İyi. Ben şimdi babanın yanına geçiyorum oğlum. Kendinize iyi bakın. Evdekilere göz kulak ol. Geldiğimde her şeyi tas tamam bıraktığım gibi bulacağım ona göre.
Dedeciğim sen hiç merak etme, biz gayet iyiyiz. Selamlarımı söyle babama.
Baş üstüne evladım. Sen de selamlarımı ilet herkese birer birer.
Baş üstüne dede. Uygar Bey merhaba.
Ah, merhaba Mehmet Bey. Buyurun.
Uygar Bey, sizden bir şey yapmanızı rica edecektim.
Tabii efendim.
Maalesef hastanızı bugün göremezsiniz.
Ama bugün ziyaret var sanıyordum.
Evet var. Ama doktor görüş için hastanıza izin vermemiş. Dosyasında öyle bir not yok.
Yok yok olmaz. Benim bugün görmem lazım karımı. Kızını çok özlemiştir, merak etmiştir bizi. Peki doktor nerede? Kendisiyle ben konuşsam? Hani unutmuştur belki notu yazmayı.
Doktorunuz bugün nöbetçi değil ama nöbetçi doktor burada.
E tamam, ben de onunla konuşayım, izin alırım.
Üzgünüm, karınızı görebilmeniz için doktorunuzun izni şart. Yani nöbetçi doktor da size aynı şeyleri söyleyecektir. Siz en iyisi yarın gelin. Doktoruyla da konuşmuş olursunuz.